Merhaba sevgili akrepler. 22-29 Aralık haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, bu hafta Ay Başak Burcu'nda olacak. Haftanın ilk günleri sizin için de sosyal faaliyetler, grup çalışmaları, arkadaşlıklarla ilgili konular biraz öne çıkabilir. Bazı arkadaş davetlerine katılabilir, organizasyonlara dahil olabilirsiniz. 24 Aralık'ta Merkür burç değiştiriyor. Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Merkür 12 Ocak'a kadar Oğlak Burcu'nda olacak sevgili akrepler. Bu süreç içerisinde günlük hayatınızda iletişim hızlanabilir. Kardeşlerinizle, yakın çevrenizle, akrabalarınızla daha fazla görüşebilirsiniz. Yazılı sözlü iletişimler daha yoğun olabilir. Seyahatler gündeme gelebilir. Eğitimle ilgili, yayıncılık, medya ile ilgili konular ağırlık kazanabilir. Özellikle kendi işini yapan akrepler için ticari faaliyetler, reklam, pazarlama faaliyetleri ve bunlarla ilgili yapılacak bazı anlaşmalar, sözleşmeler gündeme gelebilir. Ancak bu süreç içerisinde dikkatli de olmamız gereken zamanlar olacak. 25'inden itibaren Ay Terazi burcunda olacak sevgili akrepler. Ay Terazi burcundayken biraz daha ruhsal olarak içe dönük olabiliriz. Çok fazla kalabalıklar arasında olmak istemeyebiliriz. Sağlığımızla ilgili konular öne çıkabilir. Birikmiş işlerimizle uğraşabiliriz. Yeni düzenlemeler yapabiliriz. Ay Terazi burcundayken Mars, Uranüs, Merkür ve Plüton'la sert etkileşimler olacak. Bazı beklemediğimiz ani kavramlarla karşılaşabiliriz. Bunlar bizim için sır olan, bilmediğimiz gizli konular da olabilir. Veya bazı ufak tefek düşmanlıklarla da karşılaşabiliriz. Özellikle çok güvenmediğimiz kişilere sırlarımızı vermemeye çalışalım sevgili akrepler. Sağlığımızla ilgili ani durumlar oluşabilir ki küçük kazalar ve sakarlıklara karşı da dikkat etmemiz gereken bir süreçte olacağız. Çünkü sizin gezegeniniz Mars Terazi burcunda biraz düşük vaziyette, enerjinizi de düşürebilir. Veya bazı olumsuzluklara, sağlıkla ilgili konulara veya kazalarla ilgili konulara da biraz daha açık bir durumda olabilir. Özellikle yılın son haftasında. Hafta sonuna doğru ayın 27'sinde Terazi burcundaki Ay Venüs'le sert etkileşimde olacak ve gün boyu öğleden sonra boşlukta olacak Ay. Oğlak burcundaki Venüs şu sıralarda retro pozisyonda. Bu da özellikle iletişim hayatınızda gerginlik olabileceğini gösteriyor. Yakın çevrenizdeki bazı bayanlarla veya aile üyelerinizden bazı kişilerle iletişimlerinize daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Yine kısa seyahatler, ulaşımda, arabanızla ilgili olan, otomobilinizle ilgili olan konularda da bazı aksiliklerle karşılaşabilirsiniz. Gerekli bakımları ve ihmal etmeyin, tedbirleri almaya çalışın.
28'inden sonra Ay Akrep Burcu'na geçecek, enerjiniz yükselebilir. Kendinizi daha moralli ve iyi hissedebilirsiniz hafta sonuna doğru. Ancak hafta sonunda ve yılbaşına doğru gökyüzündeki özellikle öncü gruplardaki sert etkileşimler biraz yoğun olduğu için kendinizle ilgili olmasa da yakın çevrenizle ilgili olabilecek bazı beklenmedik ani durumlar sizi de şaşırtabilir zaman zaman. O nedenle çok fazla plan yapmamaya çalışın çünkü planın dışına çıkmanız gereken durumlarla karşılaşabilirsiniz. Evet sevgili akrepler, haftanın genel etkileri böyle. Günlük videolarımızı izleyerek daha detaylı bilgilere de gün gün ulaşabilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. İyi haftalar diliyorum.